Home yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün sizlerle tane tane pirinç pilavı paylaşacağız. Öncelikle pilavımız için gereken malzemeler: önceden ıslamış olduğumuz iki su bardağı pirinç, önceden ısıttığımız dört su bardağı su, çay bardağının yarısı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığından birazcık fazla şehriye. Şimdi hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle pilav tenceremize sıvı yağımızı aktarıyoruz. Yağı aktardıktan sonra şehriyelerimizi aktarıyoruz. Şimdi şehriyelerin kavrulması için birazcık karıştırıyoruz. Kavrulan şehriyelerimiz üzerine pirinci ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şu bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Eğer pirincinizi ıslamadıysanız, soğuk suyla yıkarsanız yine aynı e, kıvamı elde edebilirsiniz. Ama kesinlikle sıcak suyla yıkamayın. Yoksa pirinçler ufalanıyor, kırılıyor. Bilginiz olsun. Tuzumuzu ilave edebiliriz bu aşamada. Pilav bu şekilde olana kadar kavurun arkadaşlar. Kavurma işlemi gerçekten çok önemli. Yoksa hamur olabiliyor. Ben iyice kavurdum. İstediğim kıvamda bu. Şimdi suyunu ilave edeceğim. dört su bardağı sıcak su ilave ediyorum. on beş yirmi dakika sonra hazır olacak. Kesinlikle pişme aşamasında kapağını açmayın. Pilavımız pişti arkadaşlar. Gerçekten tane tane oldu. Şu şekilde zaten görüyorsunuz.